Göstereceğim ben şimdi o fakire, göstereceğim. Borcunu ödemedi bana. Normalde bugün ödemesi gerekiyordu yani. Ama hala haber vermedi. İşte şimdi yaktım seni fakir.
Ne oluyor burada ya? Ne yapıyorsun sen burada?
Borcumu hala ödemedin. Borcunu bugün öğlen saatlerinde ödeyeceğim demiştin. 30 saniye geçti, hala ödemedin. Eğer ödemezsen polis de gelir, ondan sonra da seni tutuklatırım fakir.
Ulan sen ruh hastası mısın? Manyak herif. 30 saniye geçmiş. Öleceğiz be, öleceğiz.
Oho, bu ne böyle, geciktiriyorsun bir de. Ne zaman ödeyeceksin kardeşim, ne zaman?
Ulan ya adama bak. Nereden senden borç istediysem istemez olaymışım be. Allah Allah, taş kemirseymişim de senden para almasaymışım.
Kardeşim paramı öde, paramı.
İyi be, zaten böyle bir şey yapacağını tahmin ettiğim için paranı da hazırlamıştım. Al bakalım, seni senin paranla döverim. Ne oldu? Nasılmış paranın tadı? Güzel miymiş?
Beni benim paramla döversin ha. Bu burada bitmedi fakir. Burada bitmedi. Göstereceğim sana gününü, göstereceğim. Of ya, paramla dövdü beni. Ulan fakir, ulan fakir. Keşke polisle gelseymişim. Eğer polisle gelseydim onu tutuklatırdım. He? Tabii ya, bu benim önceme aklıma nasıl gelmedi? <laughs> Tabii ki. Şimdi gideceğim ve polis kılığına gireceğim. Gerçek bir polis gibi olduğum zaman da gidip fakiri tutuklayacağım. Sonra da onu hapse atacağım. Bana attığın tokadın hesabını vereceksin fakir. Evet, işte şimdi o bitti onun işi. Şimdi bitti. Ulan fakir, ulan. Bittin oğlum sen. Bittin. Fakir, içeride olduğunu biliyorum. Derhal dışarı çık. Artık işin bitti. İnsanlara zorbalık yapmaktan dolayı tutuklusun. Hadi derhal dışarı çık. Çık diyorum sana. Eğer çıkmazsan kapıyı kırıp zorla içeri gireceğiz. Çabuk çık dışarı.
Hayırdır kardeşim, ne lak lak bağırıyorsun evimin önünde he? Bir sıkıntı mı var? Varsa söyle çözelim aslanım.
Fakir, bu kostüm de ne böyle? Beni kandırıyorsun değil mi? Sen asker falan değilsin.
Allah Allah, sen polis misin yoksa sen mi beni kandırıyorsun?
Hayır, kandırmıyorum. Ben polisim. Seni tutuklamaya geldim.
Ben askerim. Eğer benim evimi böyle silahla bastığını duyarsam var ya, seni çok fena yaparım. Anladın mı beni? Hapislerde süründürürüm seni. Bir askerin evini silahla basmak ne demek görürsün sen.
Ama ben senden intikam alacaktım. Tutuklayacaktım seni.
Ne yapacaksın? O elindeki küçücük silahla mı vuracaksın beni? Allah Allah, bak benim silahıma kocaman. Şimdi adam ol, defol git buradan, anladın mı beni? Yoksa çok fena yaparım seni.
Tamam abi, ben hemen defolup gidiyorum.
<laughs> Nasıl kandırdım enayi ya? Gelmiş bir de beni tutuklamaya çalışıyor. Ama yemezler aslanım, yemezler. Böyle korkuturlar işte seni. <laughs> <laughs> Enayi ya.
Of ya of, yine yendi beni ama görür o, daha iyi bir plan yapıp onun işini bitireceğim.
Gideyim de şu marketten bir şeyler alayım ya. Of, çok acıktı karnım. Evde bir şeyler pişiririm.
İşte fakir orada. Yavaş yavaş markete doğru gidiyor. Onu takip etmem lazım. Onu yakaladıktan sonra da işini bitireceğim. Bu sefer çok iyi plan kurdum. Hey sen fakir, kaldır ellerini. Yoksa senin için kötü olur.
Hey Allah'ım, yine mi sen ya? Boncuklu tabancanla mı geldin yine? Allah Allah.
Ne oldu, beğenemedin mi silahımı? Birazdan tadına bakınca görürsün ama.
Demek bana ateş edeceksin. Öyle mi zengin efendi? He?
Aynen öyle. Teslim olmazsan ateş edeceğim. 3
Hiç sayma aslanım. Teslim falan olmayacağım. Sana teslim olacağıma ölürüm daha iyi.
2.
Hatta öleceğime de seni vururum daha iyi.
Ne yani? Beni mi vuracaksın he?
Evet, aynen öyle yapacağım. Al sana. Aa, çalışmıyor. Aa.
<laughs> Evet, sinirlenip bana ateş edeceğini biliyordum. O yüzden önceden büyük bir plan yapıp senin şarjörlerini boşalttım. Ne oldu fakir? Şimdi ben bir adım öndeyim değil mi?
Demek şarjörlerimi boşalttın he? Vay hain seni. Sen var ya sen hiç de iyi bir insan değilsin.
Ne oldu? Senden daha akıllı olduğum için benden nefret mi ediyorsun yoksa? <laughs> Şimdi teslim olup hapse giriyor musun yoksa seni vurayım mı? Son kez soruyorum bak.
Dediğim gibi sana teslim olacağıma ölürüm daha iyi. Vur hadi yiyorsa vur. Zaten boncuklu tabanca senin silahın. Gerçekte değil ki.
İyi tamam fakir, sen istedin bunu. Al sana, al, al dedim, al bunu da. Hı, niye almıyorsun ya? Al diyorum, alsana oğlum. Niye bir şey olmuyor sana?
<laughs> Ne oldu? Hiçbir şey olmuyor değil mi? Bak mermilerde hiçbir şey olmuyor. Sen beni salak sandın değil mi? Kendini zeki zannettin. Değilsin oğlum. Değilsin işte.
Demek çelek yelek giydin he, öyle mi?
Aynen öyle. Senin böyle bir haince pusu yapacağını tahmin etmiştim. O yüzden ben de çelik yelek giydim. Ne oldu zengin? Ne oldu? Öldüremedin mi beni? Tutuklayamadın da oh canıma değsen. Ama şimdi ben bu bıçakla işini bitireceğim senin. Gel buraya. Gel. Al sana. Niye bir şey olmadı oğlum sana? Allah Allah, ne oluyor ya? Yeter ama artık. Yeter. Bıktım yani.
<laughs> Ne oldu oğlum? Bu da mı işe yaramadı? Tabii ki silahının mermilerini boşalttıktan sonra da bıçağını oyuncak bıçakla değiştirdim. Senin böyle bir şey yapacağını tahmin etmiştim.
Hay senin tahminine de kafana da tüküreyim ya. Tüh sana be, tüh.
Ne oldu fakir? Ne oldu? Hala daha zekiymişim değil mi?
Ulan bıktım artık be, bıktım. Allah Allah, ne olacak şimdi?
Şimdi ne mi olacak? Bu yanında gördüğün market var ya.
Ne olmuş ona? Ekmek almaya geliyordum işte, ne güzel.
Evet işte ben de o yüzden içine bir sürü bomba yerleştirdim. Yani marketin içerisinde bir sürü TNT var. Hem de bir düzeneye kurulu. Üzerindeki saat tam zamanına geldiğinde patlayacak. Yani birazdan.
Manyak mısın oğlum sen? Öldüreceksin seni, patlatacaksın yani, öyle mi?
Evet aynen öyle. Son duanı söyle.
Geri zekalı, eğer o bomba patlarsa sen de ölürsün. Manyak mısın oğlum sen ya? Allah Allah.
Evet ben bunu da tahmin ettiğim için sonradan bombanın düzeneğini bozdum. Yani patlamayacak. O plan iptal olmuştu aslında. Niye söyledim ki sana şimdi bunu?
Ulan zengin, sen harbiden kafayı yemişsin, Allah Allah. Harbiden sıyırmışsın yani. Ben gidiyorum oğlum. Yapacak bir şey yok yani. İkimize de bir şey olmuyor baksana.
Evet çıkmaz yola girdik yani. İkimiz de birbirimize bir şey yapamıyoruz. Neyse hadi defol git sen.
Evet, en iyisi ben defolup gideyim ama görüşeceğiz yani.
Görüşeceğiz. Bu sefer hiçbir şeyi tahmin edemeyeceksin. Aniden gelecek, aniden. Ulan fakir, işte şimdi yaktım oğlum seni. Bittin sen, bittin. Evini roketleyeceğim senin. Hadi bunu da tahmin et de görelim şimdi. <laughs>
Bak bak sen şu çakala, benim evimi roketleyecek he. Gösteririm ben şimdi sana, gösteririm zengin efendi. Benim evimi roketlemeye çalışmak ne demekmiş gösteririm. Neyse ki bunu da tahmin edip evi boşaltmıştım ve buraya bir pusu kurdum. Bu sefer beni asla tahmin edemeyeceksin zengin. Gösterdim sana işte gününü. Evet, şimdi nişanımızı alalım ve gitti. <laughs> Ne oldu zengin? Gemilerin mi battı yoksa? He?
Yok yok, gemim batmadı da helikopterim patladı. Of, manyak mısın sen ya?
Ne var oğlum, sen değil miydin benim evimi roketlemeye çalışan? Allah Allah.
Oğlum ya of, nasıl tahmin ettin bunu? Bunu bari tahmin edemezsin yani. Tahmin edemezsin diye düşünmüştüm ben.
Bak zengin, ben senden daha akıllıyım. Benim beynim var. Zekayım ben yani. Sense tam bir saftiriksin. <laughs>
Of ya of, bu sefer kesin yendim demiştim. Nasıl tahmin ettin ya, nasıl?
Ya zengin, görmüyor musun? Ben bir askerim. Sen de gidip askeriyeden helikopter almışsın. Daha doğrusu çalmışsın yani. Benim de haberim oldu. Bütün askerlere haber verdiler. Askeriyeden bir tane helikopter çalınmıştır, onu bulun dediler. Ben de dedim ki aha zengin. <laughs>
Of, benim olduğumu nasıl tahmin ettin ya?
Başka kim çalacak oğlum? Sen çok sinirlenmiştin. Kesin sen çalmışsındır dedim. Yanılmadım da sen çalmışsın harbiden.
Of ya of, tamam pes ediyorum. Sen kazandın fakir ya, tamam ya.
Evet, demek buradasınız.
Merak etme Kerem komiser, helikopteri buldum. Çalan da bu işte, zengin çalmış. Yakaladım onu. Onun cezasını verdim ama istersen tutuklayabilirsin yani.
Ben buraya sadece zengini değil, seni de tutuklamaya geldim fakir. İkiniz de tutuklusunuz.
Nasıl yani? Ben niye tutuklayayım? Ne yaptım ben?
İkiniz de şehrin ortasında patır patır silah sıktınız. Ayrıca sen helikopter patlattın. Hem de askerinin helikopterini.
Ama onu yakalamam gerekiyordu.
Kerem komiser ben ne yaptım ya, Allah Allah.
Öncelikle benim polis üniformalarımı çaldın. Sonrasında tabii bir tane helikopter de çaldın. E bir de az önce saydığım suçlar da var. Daha ne yapabilirsin ki zaten?
Kerem komiser ya, söz bir daha bir şey yapmayacağız. Zaten fakir kazandı. Bitti artık yani.
Evet Kerem komiser, ne olur bırak bizi ya.
Yok öyle ya ama ikiniz de tutuklusunuz. İkiniz de benimle geliyorsunuz. Çabuk.